Sevgili dostlar, şimdi Yeşilgöl diye bir yere gidiyorum. Bakalım beni neler bekliyor, merak ediyorum ben de. Onu da medyadan, internetten, motosiklet gruplarından hep takip ettiğim bir yerdi. Bayağı bir bakir alan ama nefes nefese kaldım. Oo, çok iyi. Ah, müthiş bir yer. Ana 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 ana. Fantastik, bombastik. Ana. Çadır da kurmuşlar. Evet, burada kamp da yapabiliyorlar demek. İyi ki araba falan gelmiyor buraya kadar. İlk aklıma gelen şey, böyle yerlerde balık var mıdır? Tabiatta hayat var.
O sıcak olmuştur. Isınmış.
Yok yenge, daha ısınmadı.
Hayır, bulaşık yıkayacak kadar var.
Biraz bekleyelim.
Merhabalar.
Selamlar ustam benim. Merhabalar, merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Çok güzel bir yer değil mi?
Evet.
Muhteşem.
Evet, evet, evet.
Oksijen mi falan, çok yüksek oksijen oranı ya.
Yani, yani. Çok güzel, çok güzel.
Balık var mıdır acaba ya?
Yok, hayır, balık yok.
Yok değil mi?
Yok.
Ee, iyi ki yok. Gelen giden çok olur mahvederler diye.
Yani, yani, yani.
<laughs> Ama çok...
Yalnızca kurbağalar yaşıyor. Kurbağa var yalnız.
<laughs> Tamam, iyi ki balık yok. <laughs>
Evet.
Hiç ısınmamış.
Sivrisinek oluyor mu acaba gece, bilgin var mı?
Yok hayır, hiç görmedik.
Yok değil mi?
Yok hayır.
Bu, burada kaldınız mı gece?
Biz burada kaldık. Gece buradayız.
Ha tamam. O zaman belli olmuştur zaten.
Evet, evet.
Asıl fantastik, bombastik. Gençler de orada eğleniyor. Kafalarına göre takılıyorlar. Ne güzel ya. Vallahi. Evet.
Mehmet abi müsaade eder misin bana bir?
Buradan da bu kadar sevgili dostlar.